Evet, şimdi internetten bir video nasıl kaydedebiliriz ona bakacağız çok kısaca. Chrome'a geliyorum. Google'dan OBS Studio yükleme diyorum. Bu linkten adrese giriyorum. Buradan yüklemeyi yapıyorum. Yükleme konusunda yardımcı olunmasını isterseniz ayrıca yine OBS Studio nasıl indirilir diye bu videolardan destek alabilirsiniz. Programımız indirildikten sonra açıyorum masa üstüne. Sonra buradan bir Chrome'dan video açıyorum. Bu şekilde açtım.
Yapsak da
OBS'ye geliyorum. Buranın pencere yakalama olması lazım. Çift tıklıyorum buraya. Bu Chrome Habertürk TV canlı yayın, şu linki seçiyorum. Tamam diyorum. Görüntümüz buraya yerleşiyor. Bu program kurulduğu zaman eğer ayarlar tam oturmamışsa, görüntü bu şekil geliyorsa sağ klik yapıyoruz. Çıkışı yeniden boyutlandır diyorum. Evet diyorum. Çıkış oturuyor tam olarak. Görüntüyü play diyorum.
Ramazan'da sizin doğrularınız bir başka. Doğru fiyata doğru ürünler için Ramazan'da da doğruca CarrefourSA'ya.
OBS'ye geliyorum. Playledikten sonra tam ekran yapıyorum bu şekilde.
Öyle bir tasarım yaptık ki İstanbul kadar seçkin ve ayrıcalıklı.
Alt tab işaretiyle OBS'ye geliyorum. Buradan kaydı başlat diyorum.
Kalitesi teknolojisinden, estetiği Boğaziçi'nden, tasarımı da konforlu yaşamdan.
Kaydı başlattık. Burada ses açık olacak vaziyette bu şekilde. Mikrofon sesi de burada kapalı olacak.
Yurdumuzda her proje, her ev, her aile bu ayrıcalığı hak ediyor.
İşimiz bittikten sonra da kaydı durdur diyorum.
Başka İstanbul yok.
Bu klibi nereye yönlendirdiysem oraya bakıyorum.
Kıtır Oreo parçaları karşı konulmaz Classics vanilya lezzetiyle buluştu.
Masa üstünde bir klasöre yönlendirmiştim. Aldığım klip burada.
Karşınızda yeni Algida Classics Oreo.
Sağ klik yapıp açıyorum. Açmadan önce burayı dondurayım.
Görenler karşı
Kaydettiğim klibi açıyorum. Az önce kaydettiğim klip bu.
Boğaziçi'nde da konforlu yaşam, yurdum her proje, her ev, her bu ayrıcalığı hak ediyor.
YouTube'da Habertürk, NTV ve A Haber gibi kanalların 12'şer saat öncesine kadar olan kayıtlarına erişebiliyoruz. Geriye yönelik kayıtlara gidebiliyorum.
16 yıl önce Anıtlar Kurulu tarafından tescilli yapılar.
Sonra ekranı tam ekran yapıp OBS programına gelip kaydı başlat diyorum. Başka YouTube'dan canlı yayın yapan diğer kanallarda bu özellik olmayabiliyor. Geriye yönelik kayıtlara erişilemeyebiliyor. Tele1 gibi. Burada öyle bir özellik yok. Habertürk'te var, NTV'de var. Bu şekilde. A Haber'de var. İstediğimiz bir yere gelip kaydı başlatabiliriz. Bunun dışında YouTube'da, Twitter veya Facebook'ta Chrome üzerinde açtığımız bir videoda çeşitli reklamlar çıkabilir. Ki çıkıyor da bunları da Adquard reklam engelleyici uzantısıyla engelliyoruz. Google Chrome'a yazıyorum Adquard reklam engelleyici. Bu şekilde çıkıyor. Bu linke giriyorum. Burada zaten yüklü. Yüklü değilse buradan yüklemesini yapıyoruz. Bu şekilde uzantısını görüyorum. Adquard burası. Açık vaziyette. Bu yüklü olduktan sonra karşımıza açtığımız herhangi bir videoda hiçbir şekilde reklam çıkmıyor. Direkt o görüntüyü alıyoruz.
Ama herhalde Boğaziçi Hukuk'un şimdi dekanı olarak atanınca evet.
Hele kız çocuğu düşünsene. Babasından para istemeye utanır. Parası da yoktur muhtemelen babası. O çocuk evinden çıkamayacak. O çocuk
Heykelleri yıllardır farklı temalarla ziyaretçilerini ağırlıyor.
Adquard reklam engelleyici yüklememiş olsak her seferinde çeşitli reklamlarla karşılaşacaktık. Onu engellemiş olduk. Şimdi OBS'ye dönelim. Kullanımı son derece basit. Kaydı başlat diyoruz buradan. İşimiz bittiğinde kaydı durdur diyoruz. Ayarlarına bakalım.
Genel ayarlar bunlar. Yüklediğiniz zaman bu ayarları karşılaştırabilirsiniz. Yayına bakıyoruz. Çıkış. Çıkış bu şekilde olacak. Ayarlar. Kayıt. Buradan bir hedef klasör seçiyoruz. Kliplerimiz oraya gidiyor. Ses ayarları. Video. Gelişmiş. Evet, bu şekilde.